Yaklaşık beş aydır sulamadığım orkidelerimin hikayesidir bu. Onları radyo anteni olarak kullandığım doğrudur. Sararmış, buruşmuş orkidelerimizi nasıl tekrardan hayata döndürebileceğiz? Gelin hep birlikte bakalım. Bu video orkide bakımında ümitsizliğe düşenler için bir ümit ışığıdır. Bu video aylarca ışık, su, nem ve gübre olmasa bile orkidelerin nasıl doğru bakımla yeniden hayata dönebileceklerinin videosudur. Saksı değişimi, kök, gövde ve yaprak kontrolüyle işe başlıyorum. Susuz kaldığı için yapraklar buruşmuş ve bazıları çürümüş. Bu orkide ikisi çiçek, biri de keiki dalı olmak üzere üç dal vermişti. Maalesef ikisi kurumuş, bir tanesi hala hayatta. Alkolle keskin bir makası temizleyip sildikten sonra kurumuş dalları ve artık hayatta olmayan kökleri kesiyorum ve temizliyorum. İyice hastalanmış yaprağı da kopardıktan sonra hala hayatta olan çiçek dalını boğumların olmadığı yerden kesiyorum. Büyük bir diş sarımsağı ince ince doğruyorum. Cam bir kavanozun içerisine koyuyorum. Ve üzerine üç yemek kaşığı pirinç koyuyorum. Ve üzerine bir litre içme suyu ekliyorum. Kapağını kapattıktan sonra otuz dakika bekletiyorum. İçi temiz su dolu bir kapta orkidemin yapraklarını yıkıyor ve tozlardan arındırıyorum. otuz dakika sonra karışımımı bir süzgeçten geçirerek orkidemin sığabileceği bir kaba döküyorum. Hazırlamış olduğum sıvı gübreye orkidemi yaprakları ve gövdesiyle tamamen batırıyorum. on beş yirmi dakika bekletiyorum. Sonra temiz bir suda orkidemi tekrardan duruluyorum ve yaprak aralarını, yaprakları kurutuyorum. Nemlendirdiğim yosuna orkidemi sarıyorum ve dibine ağaç kabuğu koyduğum saksıya dikiyorum. Yosun sayesinde orkidem çok daha kolay bir şekilde köklenecek ve sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Direkt güneş ışığı almayan, sabah güneşini alan penceremin önüne orkidemi yerleştiriyorum.
Ve işte iki
İki gün sonra orkidem sizlerle. Yaprakları gayet sağlıklı görünüyor, kökleri yeşil ve mutlu bir orkide. Bu orkidemin gelişimini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın.